Merhaba, merhaba sevgili Galatasaray ailem, sevgili takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün benim ilk günden beri takipçilerimden biri olan sevgili Kenan İpek mesaj yazmış. Yenge neredesin demiş. Evet, birkaç günlük ara girdi. En son derbi maçın öncesinde sizlere video çekmiştim. Ancak sevgili takipçilerim, transfer dönemi bitti gibi düşünüyorsunuz. Aboneliklerim az, İzlenmelerim az. Tabii ki bu da benim motivasyonumu düşürüyor arkadaşlar. Halbuki gerçekten bunu hep söylüyoruz. Dört büyüklerde, özellikle de Galatasaray'da transfer dönemi aslında hiç bitmiyor, hiç kapanmıyor arkadaşlar. Çünkü transfer süreci öyle bir süreç ki giriş, gelişme, sonuç şeklinde uzun soluklu bir süreç oluyor. Bir sürü futbolcu gündeme geliyor, görüşülüyor, şartları soruluyor, anlaşma noktasına kadar geliniyor, vazgeçiliyor. Ancak bunların hepsi tabii ki bir günde olmuyor arkadaşlar. Uzun bir sürece yayılıyor. İşte ne diyoruz? Yaz sezonunda konuşulan transfer ara transfer döneminde Galatasaray'a gelebiliyor. Şimdi konuştuğumuz isimler yaz döneminde Galatasaray'a gelecek olabiliyor ve bu süreç sürekli transfer dönemi hiç bitmeden devam ediyor arkadaşlar. Bu anlamda da elbette ki ben bunu her zaman söylüyorum. Ben Galatasaray gündemini her daim takip ediyorum. Hem Galatasaray gündemi hem de transfer gündemi olarak. Ancak eğer ki sizler abone olmazsanız, videolarıma ilgi göstermezseniz de elbette ki benim de buradaki enerjim düşüyor. Sizlerle olan bağım azalıyor. Evet, bu anlamda da hem sevgili takipçim Kenan İpek'e cevap olsun, selamlarımı yolluyorum. Hepinize tabii ki abonelikleriniz benim için çok kıymetli ve önemli. Hype'larınız çok önemli. Beğenileriniz ve izlemeleriniz çok önemli. Sevgili renktaşlarım, lütfen aboneliklerinizi bekliyorum. Evet, şimdi tabii ki transfer haberlerim var, transfer gelişmeleri var. Söylediğim gibi özellikle de kaleci konusunda Galatasaray'ın arayışları devam ediyor. Derbi maç çok konuşuldu. Yabancı hakem mi? Öncesinde zaten sizlerle konuştum. Güzel bir derbi oldu mu? Bence olmadı. Çok keyifsizdi. Galatasaray'ın da oyununu tabii ki beğenmedik. Ancak alınan skor Galatasaray'ın lehine olan bir sonuç oldu. Galatasaray yine 6 puan farkını koruyor. Yine lider durumda. Averaj üstünlüğü de var. Sonuçta bu sonuç Galatasaray'ın lehine oldu. Ancak iyi bir futbol izledik mi? İzlemedik. Yalnızca arkadaşlar ben derbiye ilişkin şunu söylemek istiyorum. Lemina. Lemina diyorum. Başka bir şey demiyorum. Gecenin, maçın yıldızı Lemina'ydı.
İyi ki Galatasaray'a gelmiş. İyi ki siz taraftarlar Lemina'yı istemişsiniz de Başkan Dursun Özbek de tekrar onu Galatasaray'a getirmiş. Çok iyi bir transfer. Başka da bir şey demek istemiyorum. Şimdi gelelim bu akşamki Ziraat Türkiye Kupası maçına. Sevgili takımımız Konyaspor'la karşılaşacak Ziraat Türkiye Kupası'nda. <laughs> Ben de bazen böyle karıştırabiliyorum. Evet, Konyaspor'la karşılaşacak. Tabii ki Galatasaray'ın bu sezon hedefi hem ligde üst üste 3. şampiyonluğu kazanmak hem de Ziraat Türkiye Kupası'nda kazanarak iki kupayla sezonu kapatmayı hedefliyor sarı kırmızılı takım. İnşallah diyoruz arkadaşlar. Şimdi bu anlamda da Galatasaray yine bu akşam mutlak 3 puan alma hedefiyle Konyaspor'un karşısına çıkacak arkadaşlar. Başarılar diliyoruz şimdiden takımımıza. Bu akşamki maç kadrosunda bazı futbolcuların dinlendirileceğini düşünüyoruz. Muhtemel kadroda Muslera, Eren Elmalı, Şalay, Osimhen'in olmayacağı şeklinde duyumlarımız var. Bu akşamki ilk 11'de Günay Kale'de olacak diye düşünüyoruz. Berkan, Yusuf Demir ve Ahmet Kutucu'nun ilk 11'de olması bekleniyor arkadaşlar. Zira hafta sonunda Galatasaray yine Kasımpaşa'yla önemli bir maça çıkacak. Bu anlamda da tabii ki bazı oyuncuların dinlendirilmesi oldukça iyi fikir. Bu arada arkadaşlar Fenerbahçe derbisinde biliyorsunuz Osimhen sakatlandı ancak yüreklere su serpen haber geldi. Osimhen'in MR'ı temiz çıktı. Çok şükür diyoruz. Yani Icardi'mizi zaten çok da özledik bu arada. Sahalarda gördük. Fenerbahçe derbisinde Rams Park'ta evinde taraftarı selamladık. Bir insan sahaya bu kadar mı yakışır? Evet, Icardi'ye kızıyoruz takımı yalnız bıraktığı için falan ama şeytan tüyü var bence Icardi'de. Hepimiz onu çok özlemişiz. Sahaya çıkınca Icardi'yi görünce her şeyi unutuyoruz bence. Tam bir kral. İyi ki bizim, iyi ki Galatasaray'ın oyuncusu Icardi. Başka bir takımda oynasaydı ben kendi adıma Icardi'yi çok kıskanırdım. O takımı çok kıskanırdım. İyi ki sarı kırmızılı takımın oyuncusu sevgili Icardi'miz. Şimdi bu arada dediğim gibi Eren Elmalı ve Şalai'de de korkulan olmadı. Osimhen'in MR'ı temiz çıktı. Morata da dönüyor. Hal böyle olunca da Kasımpaşa maçı öncesinde moraller yerinde. Derbiden de alınan sonuçtan sonra halen Galatasaray'ın liderliğini devam ettirmesi şimdilik Florya'da sakin rüzgarların esmesine yol açıyor arkadaşlar. Akşamki maçta takımımıza başarılar diliyoruz arkadaşlar. Ve şimdi gelelim Transfer gündemine bakalım neler var ama önce tabii ki yine hatırlatıyorum, abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz artık Galatasaray'ın en büyük gündemi, en büyük transfer arayışı kaleci konusunda. İşte Muslera bu sezon Galatasaray'a veda edecek. Tabii ki Muslera'dan boşalacak olan kaleyi devralacak isim çok önemli ve bu anlamda da Galatasaray yönetimi ince eliyor, sık dokuyor arkadaşlar. Şimdiye kadar birçok kaleci ismi gündeme getirdim size burada. Berke Özer'de olmak üzere çok kaleci ismi konuştuk ve daha da çok konuşacağız. Bir önceki videomda Donnarumma'yı söylemiştim. Galatasaray yönetimi Donnarumma'nın peşinde demiştim ve şimdi bir isim daha gündeme geldi. Aslında bu ismi de yine daha önce burada konuşmuştum. Yenge Aslan Transfer Sports'ta yine sizlere söylemiştim. Kaleci konusunda kim bu isim? Euro 2024'te yıldızı parlayan kaleci Mamardashvili, Gorgi Mamardashvili efendim Galatasaray'ın yeniden gündemine geldi arkadaşlar. Şimdi Mamardashvili sezon başında transfer olduğu Liverpool tarafından Valencia'ya kiralandı. Ve La Liga'da gösterdiği performans sonrasında Gürcü kalecinin Premier Lig hayalleri suya düştü. Hal böyle olunca da Galatasaray zaten her zaman Mamardashvili için fırsat kolluyordu. Şimdi rotasını tekrar Mamardashvili'ye çevirdi sarı kırmızılı yönetim arkadaşlar. Ve PSG ile sözleşme yenileme konusunda Mamardashvili şu anda çekimser. Ve bu anlamda da Galatasaray'da Gürcü kaleci için beklemeye geçti arkadaşlar. Liverpool sezon başında Mamardashvili'yi 30 milyon euroya Valencia'dan renklerine katmıştı. Bir hatırlayalım. Ancak Mamardashvili'yi renklerine kattıktan hemen sonra La Liga ekibine geri kiralamıştı Valencia'ya. Şimdi arkadaşlar İngiliz basınında son birkaç gündür Mamardashvili'nin Liverpool'a dönmek yerine başka bir takıma gitmek istediği iddiaları çalkalanıyor. Bu takımlardan biri de işte Galatasaray. Galatasaray'da bu haberler üzerine ibresini tekrar Mamardashvili'ye çevirdi. Şimdi baktığımızda Mamardashvili Valencia'da 21 maçta tam 35 gol yedi. Kalesini sadece 5 maçta gole kapatabildi arkadaşlar. Bunun dışında yine söylüyorum ama 2024'ün Euro 2024'ün parlayan kalecilerinden biriydi. Gürcistan formasıyla muhteşem bir performans sergiledi ve takımının turnuvada son 16'ya kalmasını sağladı arkadaşlar. Hemen kameramı biraz düzeltiyorum. Mamardashvili Türkiye'ye karşı 4, Çek Cumhuriyeti'ne karşı 11, Portekiz'e karşı 5 ve İspanya'ya karşı 9 olmak üzere 4 maçta yaptığı 29 kurtarışla Dikkat çekti Euro'yu 2024'te arkadaşlar. Bu anlamda gerçekten yine söylüyorum, Euro 2024'ün parlayan kalecilerinden biriydi Mamardashvili ve şimdi işte Galatasaray'ın gündemine son olarak Donnarumma'dan sonra Mamardashvili geldi. Daha da birçok isim konuşulacaktır elbette ki. Mamardashvili ile ilgili gelişmeleri de yine takip edip burada siz takipçilerimle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz ara transfer döneminde Okan Hoca birçok isim istedi. Ancak bu isimlerden hiçbiri olmadı. Kimdi bu isimler? Okan Hoca'nın istediği isimler. Şöyle bir hatırlayalım mı? Evet. Kolo Muani, burada günlerce konuştuk. Okan Hoca'nın istediği bir isimdi. Muani haberleri verdik. Muani Juventus'a gitti. Mikautadze, günlerce burada Mikautadze dedik. Mikautadze böyle gündemi belirledi. Mikautadze'nin transferi de olmadı. Hakeza Mikautadze Lyon'da kaldı. Elye Wahi ismi yine benim kanalımda söylenmiş bir isimdi. Elye Wahi de Frankfurt'a gitti. Dolayısıyla Okan Hoca'nın ara transfer döneminde listesinde olup da yönetime sunduğu bu isimler olmayınca Galatasaray yönetimi 25-30 milyon euroluk uçuk bonservis bedelleri ödemeyince ne yaptı Galatasaray yönetimi? Ahmet Kutucu'yu transfer ederek Okan Hoca'yı bir şekilde ikna etti. Ancak bakın arkadaşlar, şimdi başka bir gündem varmış. Okan Hoca bu isimler işte Muani, Elye Wahi, Mikautadze olmayınca Ahmet Kutucu'nun transferini kabul etmiş ki Ahmet Kutucu da iyi bir oyuncu. Ancak hangi şartla kabul etmiş biliyor musunuz? Başkan Dursun Özbek sezon sonunda Jonathan David gibi bir yıldıza imza attırma sözü vererek Okan Hoca'yı ikna etmiş arkadaşlar. Başkan Dursun Özbek'in de önüne Jonathan David'le ilgili mükemmel bir fırsat gelmiş arkadaşlar. 25 yaşındaki golcü Jonathan David bir spor dergisine verdiği röportajda Lille'den ayrılacağını şu sözlerle doğrulamış arkadaşlar. Sezon sonunda serbest kalacağım. Geleceğimle ilgili olarak da eğer başarılı olursam kendimi geliştirip daha iyi bir oyuncu olmayı, dünyanın en büyük kulüplerinde oynamayı umuyorum demiş. Futbol oynamayı çok eğlenceli buluyorum demiş bu arada. Ancak sezon sonunda Lille'den ayrılacağını açık açık söylemiş arkadaşlar. Ve şöyle baktığımda da öncelikle sezonumu iyi bir şekilde tamamlamak istiyorum. Sezon sonu da heyecan verici görünüyor. İyi oynamak, takıma yardımcı olmak istiyorum. Sezon bittiğinde hangi takıma gideceğimi duyuracağım demiş. Jonathan David'in piyasa değeri 45 milyon euro. Sezon sonunda sözleşmesi bitiyor. Futbolcu bu sezon 36 maçta 20 gol atmış.
9'da asisti var. Müthiş bir performans arkadaşlar, öyle değil mi? Ve Galatasaray Jonathan David'i transfer edebilirse yeni Icardi'sini bulmuş olabilir diyebilir miyiz? Ama dediğim gibi Başkan Dursun Özbek'in Okan Hoca'ya böyle bir sözü varmış Jonathan David'le ilgili ve diğer alamadığı transferleri, diğer alamadığı isimleri bu şekilde telafi edeceğinin sözünü vermiş Okan Buruk'a arkadaşlar. Siz ne dersiniz bu konuda? Umarım olur. Jonathan David gerçekten performansıyla da muhteşem bir isim arkadaşlar. Ve yine burada o kadar çok konuştuk ki <laughs> bu ismi İlkay Gündoğan her daim gündemde. Bir yıldır İlkay Gündoğan'ı konuşuyoruz arkadaşlar. Galatasaray'a bu sezon mu gelecek? Gelecek sezon mu gelecek derken derken arkadaşlar şunu söyleyebilirim ama artık sanırım İlkay Gündoğan adım adım Galatasaray'a geliyor. Sarı Kırmızılılar geçtiğimiz yıllardan bu yana dediğim gibi renklerine bağlamak istiyor orta saha oyuncusu İlkay Gündoğan'ı. Şimdi de İngiliz basını 34 yaşındaki futbolcuyla ilgili ilginç bir iddia ortaya atmış arkadaşlar. Nedir bu iddia? Hemen bakalım. Talksport'ta yer alan habere göre Manchester City'nin İlkay Gündoğan'ın Galatasaray'a gitmek istediği takdirde sözleşmesindeki opsiyonu kullanmayacağı ve oyuncunun sarı kırmızılı takıma transferine izin vereceği belirtilmiş arkadaşlar. Ve öte yandan da İngiliz devinin İlkay futbolu bıraktığında yıldız oyuncuyu teknik ekibe dahil etmek istediği de kaydedilmiş arkadaşlar. Hemen bakalım İlkay Gündoğan'ın performansına. Bu sezon Manchester City formasıyla çıktığı 36 maçta 2 gol ve 2 asistlikte bir performans sergilemiş. Ve oyuncunun güncel piyasa değeri 10 milyon euro arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi eğer ki İlkay Gündoğan gitmek isterse Manchester City hem futbolcunun opsiyonunu kullanmayacak hem de takıma gitmesine izin verecekmiş. Ancak Manchester City'nin B planında İlkay Gündoğan isterse oyuncuyu teknik ekibe dahil etmek istiyormuş. Vallahi arkadaşlar İlkay Gündoğan Galatasaray'a gelmekten vazgeçip Manchester City'nin teknik ekibine dahil olursa ben şaşırmam. Çünkü biz İlkay'ı bekliyoruz, bekliyoruz, artık böyle kuruduk yani. 34 yaşına geldi. Zaten Galatasaray'a gelirse 35 olacak. Bilemiyorum, göreceğiz. Ancak Galatasaray yönetimi İlkay Gündoğan'ı istiyor arkadaşlar ve bunun için de her daim pusuda bekliyor. Göreceğiz. Yani başka bir şey diyemiyorum İlkay Gündoğan'la ilgili olarak. Şimdi Hep söylediğim gibi Galatasaray gelecek sezon transfer çalışmalarına şimdiden başladı ve bu anlamda da Galatasaray'dan sürpriz bir hamle geldi arkadaşlar. Nedir bu hamle? Sarı Kırmızılıların 26 yaşındaki ön libero Musa Kıyabo ile ilgilendiği gündeme geldi arkadaşlar. Musa Kıyabo'nun peşinde olduğu iddia edilmiş sevgili renktaşlarım. Afrika basınında çıkan habere göre Cimbom'un Şerif forması giyen Kıyabo'yu kadrosuna katmak istediği ve kulübüyle temasta olduğu belirtilmiş arkadaşlar. Aynı zamanda Malili oyuncuya birçok Avrupa kulübü de talipmiş. Şöyle bir haber var. Haberde sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan futbolcunun bonservissiz olarak takımından ayrılacağı iddia edilmiş. Dediğim gibi bu Afrika basınında çıkan bir haber ve bunun yanı sıra Galatasaray'ın Kıyabu'ya yazın bir teklif yapacağı söyleniyor arkadaşlar. Ve ayrıca Moldova temsilcisinin takımdan bonservissiz ayrılmaması için Musa Kıyabu'ya 3 yıllık sözleşme önereceği de aktarıldı arkadaşlar. Bu da bir diğer başlık. Bu sezon 17 maça çıkan 26 yaşındaki Kıyabu skor katkısı yapamamış. Dediğim gibi bonservissiz ayrılacağı düşünülüyor Kıyabu'nun ve birçok da talibi varmış. Evet, Afrika basınında böyle bir haber yer almış arkadaşlar yeni sezon için. Sizler ne dersiniz? Evet, dediğim gibi şimdilik bugünlük benden Galatasaray gündemi bu kadar arkadaşlar. Akşamki maçta takımımıza yeniden başarılar diliyorum. Transferlerin de peşindeyim, takibindeyim ve şimdi videomu sizlere, siz takipçilerime emanet ediyorum sevgili ailem. İzlemeyi, abone olmayı ve beğenmeyi unutmuyorsunuz. Yeni haberlerde görüşmek üzere. Beni takip etmeyi unutmayın. Tabii ki Yenge Aslan Instagram'da da takiplerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.